Merhaba arkadaşlar, Burak Prototype'dan yeni bölümüne hoş geldiniz. Prototype'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar geçen bölümde bizim evin önündeki tankları patlatıyorduk. Oradan devam edeceğiz. Bu arada kısaca hemen söylemek istediğim bir şey var. Videolarımızdan haberiniz olmuyor. Yani çektiğim videolardan haberiniz olmuyor biliyorum. Bunun için arkadaşlar bu YouTube'un şu zil gibi bir şey var. Şuraya bir yere koyacağım. O zile lütfen basın. Bu videonun altında zaten kanalıma abone olun eğer hala abone değilseniz. Abone olduktan sonra kanala girin. Orada bir zil tuşu var. O zil tuşuna basın. O zil tuşuna bastıktan sonra siz de videolardan haberdar olacaksınız. Yani YouTube böyle diyor, inşallah olursunuz. Ama tabii abone olun. Hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda zile basmayı unutmayın. Bu videoyu da çok sevecekseniz like'a basın. Çünkü bu video çok güzel. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz geçen bölümde bizim evin önündeki tankları patlatıyorduk. En son size demiştim ki ben burayı bitireyim. Öyle size söyleyeceğim demiştim. Bölümü tam sonuna videomuzu başlattım. Evin diyorum da ben bu mekan ne bilmiyorum şu anda. Bu mekanın önüne gelene kadar tankların hepsini hallettik. Gördüğünüz gibi ortalığı dağıttık. Anasını belledik. Çarşıyı pazarı birbirine. Bunu da şuraya attı. Aa, lanet olsun lan. Lanet olsun lan, bir sürü şey daha geldi. Görüyor musun? Görev meğer burada bitmiyormuş. Peki onları yok et diyor. Peki onları da yok edelim o zaman ama gerçekten bu büyük bir ayıptır, terbiyesizliktir. Neyse. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Teşekkür ediyorum. Bu arada kaç tane var lan? 3 tane var. Biz 3 kişi. Oha, bu sefer helikopterleri mi yok edeceğiz? Vay anasını. Bu arada arkadaşlar bu videonun altında yorumlarda istediğiniz oyun serilerini lütfen yazın. Yeni oyun serilerine başlamak istiyorum çünkü. Oo, bu sefer bayağı çarşı karışacak. Şunların birini şunu ha. Yeni oyun serilerine başlamak istiyorum. Onun dışında eski serilerimizden God of War Ascension'a bayağı bir ara vermiştik. Onu bitirmeyi düşünüyorum açıkçası. Ona geri gelmeyi, yani geri dönmeyi, oyunu devam etmeyi ve bitirmeyi düşünüyorum oyunu. Onun hakkında da bu videonun altında yorumlarınızı bekliyorum. Haberiniz olsun. Yani bu videonun altında şu seriye başla, bu seriye başla yazabilirsiniz. Yazarsanız sevinirim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi şu lavuk oğlum bir oraya ışınlanıyor, bir buraya ışınlanıyor. Oyun hamuru gibi kahve, bir ona bir o yana sallanıyor. Şuna bir vurayım dur. Abi bununla bir de bununla uğraşıyoruz değil mi yani? Böyle bir şey olabilir mi ya? Kardeşim ben kaç senelik mutantım. Ben bunlarla uğraşamam. Böyle bir şey yok. En yakın hangisi lan? Biliyorsunuz o alana sokmamamız lazım. En yakın şu anda bu zaten. Şimdi şuradan şuna yaklaşıp şöyle gir baba. Ya, güzel güzel bir yumruk. Yumruk da vur. Ağzına sıç onun. Sıç onun üstüne bez bağla ona. Çok güzel. Bir de Strike Team geyiği olmayaydı çok iyiydi ama oha bir tane daha tank geldi lan.
Arkadaş durmadan tank geliyor, bu nedir ya? Kardeşim durur musun canım? Durur musun canım? Girer misin içe? Açar mısın kapıyı? Kapıyı ha. Açar mısın? Tık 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 tık. Açar mısın kapıyı? Bir şey konuşacaktık da. Ha, açtı şimdi ağzınıza sıçtım oğlum. İçeri gireyim lan. Götlerinden kan alacak. Ha, onlar zaten yamuldu. Peki şimdi şununla bunu almamın nedeni şunları daha hızlı patlatmakta açıkçası. Şurada gördüğünüz gibi çünkü helikopterin biri gitti. Güzel. Şurada bir tane daha var. Onu da hemen halledelim. Güzel. Şimdi bunu bırak. Bırak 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 bırak. Tamam, çok güzel. Ne kadar tatlı oynadığımın farkında mısınız arkadaşlar şu oyunu? Şu oyunu o kadar benim kadar tatlı oynayan başka YouTuber var mı ya? Benim kadar delikanlı. Adamın dibi böyle. Adam gibi oynayan böyle delikanlı has böyle oyuncu. Ya yok işte, ne yapacaksınız ya. Neyse. Aha, bir tanesi de şurada. Bu galiba sonuncusudur diye artık tahmin ediyorum. Ulan güya tankları patlatınca videoyu devam edecektik ama neyse, iyi oldu. Siz de bu bölümü görmüş oldunuz. Yani o bölüm bitti diye bırakmamış olursunuz. Sizin için de faydalı oldu bence. Zaten oyun içinde olan bir şey. Yapacak bir şey yok. Oha, arabaya bir koydum, nereye uçtu lan? Tamam, biri gitti. Yukarıdaki lavukları patlatalım. O gitti. Şunu da ateş et et. Sabaha kadar ateş et. Benim elimde kocaman iki tane balyoz var. Kör müsün sen? Hayvan. Hayvan oğlu hayvan. Tamam, onu da patlattık. Galiba artık bu iş bitti. Güzel. Pekala. Çok güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. Ne kadar? 1.26 milyon. İzliyoruz.
Everything was getting worse. There were outbreaks across the city.
Bu arada bu videoda lens takmadım, gözlüğümü taktım. Çünkü uyuyakalmıştım, yeni uyandım, videoya hemen çekeyim dedim.
There were hunters now, thanks to Green. Blackwatch quarantined the island.
Uyurken lens takmıyorum. Evet, bu da bir küçük anekdot.
It became clear to me that McMullen, Gentek's director of research, had linked us all together.
Dinliyoruz.
He worked for Blackwatch. He had studied Green. Karen and I had worked for him, you know, before. He knew who I was and maybe what had happened to me. I thought, when I find McMullen, I find myself.
Ya diyor ki McMullen diye bir...
McMullen? Lots of things. Some of them even true. Then? Well, then he died.
Arkadaki kim ya? Arkadaşlar şimdi McFarlane diye bir eleman varmış. McFarlane mıydı? McCallum mıydı? Kalın mıydı? McDonald's öyle bir şey. Neyse. Git diyor, bunu bul diyor. Şehrin %20'sine yayılıyormuş bu arada hastalık. 6 gün olmuş. Hastalık yayılmaya başladığından beri. Diyor ki git onu bul diyor. O diyor hani bana ne olduğunu biliyor olabilir diyor. Bu Green'i mi galiba hani o mu eğitmiş ne olmuş, öyle bir şey olmuş. Orada çalışıyorlarmış bunlar çünkü. Eğitim vermiş ona herhalde. Ders vermiş falan filan. Neyse git diyor, onu bul diyor. Onun diyor götüne diyor özellikle bir tane vur diyor. Götten çünkü canı onun.
A network of detectors.
Bakalım ne olacak.
If they can track me, they can track Dana.
Şimdi şehrin bazı yerlerine artık böyle dedektörler yerleştirmişler. Diyor ki beni bulurlarsa diyor danayı da bulurlar diyor. O yüzden bunu bir şöyle halledeceğiz. Selamünaleyküm canım. Hop. Bak buraya bu dedektör yerleştirmişsiniz, tamam mı kardeşim? Apartman yönetiminden izin aldınız mı? Yok. Apartman yönetiminden izin almadan bunu buraya yerleştiremezsiniz. Böyle yaparlar adamı lan. Oha sen ölmedin mi lan? Kafana vurdum lan. Oğlum bu nasıl öldü lan böyle? Al ulan. Al. Helikoptere M16 ile tarayarak patlatmaya çalışan görevimiz tehlike çok izleme. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Bırak lan şunu. At onu oraya. Güzel, bunu da at baba. Paket güzel. Yola devam. Ne güzel patladı yalnız, farkında mısınız? Harbiden çok tatlı bir patlamaydı ha. Neyse şuradan yukarı çıkalım. Bir tane daha var orada. Onu da halletmemiz gerekecek. Güzel. Şöyle dal. Yap. Güzel. Bam. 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 Güzel. Bu da gitti paket. Tamam. Bu benim için önemli bir şey değil. Oo, herifin beyni yamuldu lan. Adamın beyninin içine ketçap döktük yedik lan adamın beynine. Ha, bu alanların içinde var diyor. Haberin olsun diyor. Peki. Üf, 10 tane mi varmış ya? Ne kadar çok varmış ya. Bu arada arkadaşlar şu adamları consume etmek çok faydalı. Şu elemanlar var ya. Bunları consume edince çok felaket derecede puan geliyor. Çünkü bunların bu konularla alakalı bilgileri, birikimleri olan insanlar bakın. Acayip puan geldi gördüğünüz gibi. Bizim bayağı da bir puanımız birikti. O puanları çok garip bir şey oldu lan burada. O puanlar çünkü oyundaki en önemli şey, çünkü o puanlar sayesinde biliyorsun. Ağzına sıçtığımı çocuğu. Neredesin lan? Alttaki mi atıyor bana? Bu mu? Ah. O puan ne yapıyor ya? Oğlum bana diyorum ne vurdu? Bana diyorum vuranı plakasını aldım. Eğer takmış. Neyse işte. Asıl olay. Abi şunu bir patlatamadık ya. Puan toplamak, çünkü puanlar sayesinde hani güçleniyorsunuz oyunda. O yüzden çok önemli. Çok önemli. Çok önemli. Ona dikkat etmek lazım. Şimdi diğer dedektörü bulmamız lazım. O alanda bir yerde yukarıda olduğunu düşündüm ama bir tanesi şurada. Dur onu halledelim. 3 tanesini hallettik zaten. Yeppa! Güzel. Güzel, bu da gitti. Tamam. Peşimize takılacaklar. Ona yapacak hiçbir şey yok. O yüzden çok umursamamaya çalışıyorum şu an. Diğeri acaba nerededir onu düşünüyoruz ama şunun çatısında galiba. Evet, bunun çatısı pekala. Selamünaleyküm kardeşlerim. Bu dedektörü buradan biz sökmeye geldik. Belediyeden geliyoruz, tamam mı? İzinsiz buraya dedektör dikmişsiniz. Oho, ağzıma sıçıldı. Ağzıma 5 kilo bok serpildi şu an. Acilen şunu gidip. Selam kardeşim. Kardeşim merhaba. Consume edemedik. Ölmeden önce birini consume etmeliyim. O yüzden şuradan topuklamalıyım. Ya öleceğim ya consume yapacağım. Bakalım nasıl olacak.
Hemen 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 hemen. Birini tut tut birini. Güzel. Baba kurtuldu. Baba kurtuldu. Baba kurtuldu. Hangi helikopter lan o bana saldıran? Tamam, şimdi canımızı fullledik. Hangisi o? Ah. Ah. Güzel gitti. Bir tane daha var. Ah. Güzel. Şunu tut abi. Tut baba şunu. Nerede o? Gel la buraya. Ah. <laughs> Oo, baba aktı ya. Yalnız zıpladım havada şeye vurdum. O da çok epik bir anda ya. Selam kardeşim, nasılsınız? Merhabalar. Evet, biz belediyeden geliyoruz yine de kardeşim. Buradan yol geçecek de yıkacağız biz buraları, biliyor musun? Şurayı galiba solda, evet. O değil de şuna ah. Hop. Ağzına tüküreyim. Ha, şuradan hop 5 sayılık atış. Yetişmedi. Yetişeydi çok güzel olacaktı. Çok tatlı olacaktı. Selam canım. Evet, şunu da hemen yıkıyoruz. Evet, şu an ne yaptığını pek o da farkında değil ama. Bakın buradan ateş ediyorsunuz çocuklar ama hiç hoş değil yaptığınız hareket, tamam mı? Hoh! Abi havada ateş etmesi çok iyi ya. Tüfeği de aldım. Tüfeğimle gidiyorum arasına. Şimdi diğeri karşıda. Aynen de şurada. Selam canım. Ateş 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 ateş. Ta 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 ta. Oo, babalar geldi babalar. Babalar geldi. Bu babalar da şehrin her yerinden fırlıyor anasını. Şu babayı bir halledelim. Yalnız bana eşek eşek vurdu demin anasını. Şu an ne olduğuna dair bir fikrim yoktu. Aa, çok garip bir şey yaşandı ya. Neyse ben gideyim o zaman. Hadi kolay gelsin. Onlar zaten beni takip eder. Aa, şurada da şey bulduk, onu da alalım madem geldik. Al şu puanı. Güzel. Güzel. Bunların 200'ünü toplayınca ne olacak acaba ya? Kafamda deli sorular. Çok deli sorular yani bunlar. Ama neyse, gidelim biz yolumuza devam edelim. Bu arada oyun bayağı güzel ya. Prototype'a bayılıyorum ya. Sizin de bayılacağınızı düşünüyorum. Gerçekten bayılmalısınız. Çok güzel bir oyundur çünkü. Ula it. <laughs> Dur şunu da tut. Tut şunu baba. Kardeşim bak, senin canına ihtiyacım var. Kişisel bir şey değil. Sadece içindeki hayat enerjinle alakalı bir almam gereken bir damar yolu vardı. Anlatabiliyor muyum? Evet, şuradan şurada bir kol böreğini dayamam lazım ama adamı bulamadım, göremedim. Acaba yerde mi? Şunun üstünde. Pekala. Selamünaleyküm güzel abilerim, ablalarım. Elimde görmüş olduğunuz bu dedektör yavşak aradı. Aradı söyledi. Şunu da alayım da gideyim buradan. Hadi ben kaçar. Tamam.
Bu arada şu an bunu kullanmamın nedeni en güçlüsü bu şeyde. Hasar verme olarak. Çünkü yani elinde iki tane kocaman çekiç gibi, balyoz gibi bir şey var. Tamam, burayı hallettik. Buradan topuk. Ama videoya girdi. Pekala, izliyoruz. İzleyemiyoruz. Hala başlamadı çünkü. Bekliyoruz izlemeye. Ya evet, başladı. İzliyoruz.
Downtown Manhattan. What was initially thought to be a chemical spill was actually a biological attack on the city. Authorities have named Dr. Alex Mercer as the chief suspect.
Sir?
At ease, Captain. Director McMullen, share your data with the captain. Perhaps it will help him complete his mission.
Mercer, Zeus, rebuilds on a cellular level, a shapeshifter. Use the DNA sample you recovered to synthesize a pathogen.
Shapeshifter.
Inside Zeus, the pathogen will generate a possible cure.
Do you understand your mission?
I'm to inject the weapon into the target, Zeus, and bring him in. Sir, with respect, all indications are that
Mercer isn't a he, it's an it. I will debrief you when you complete your mission. Dismissed.
Bu general bayağı kudurmuş bir adam. Şimdi arkadaşlar bize bir ilaç hazırlamışlar.
Some generals did have difficulty seeing the bigger picture.
Büyük resmi göremiyorsun diyor peki. Oha, nükleer bomba mı atacaksınız lan bana? Diyor ki bir ilaç hazırlamışlar. Onu anam çarşı pazar birbirine girdi. Bunu diyor şeye diyor yerleştir. Mercer'a. Ona yerleştirince, bana yerleştirince zannediyorum güçlerimizi falan kaybedeceğiz. Adam dedi ki işte ona yerleştireceğim. Ona diyor it demeyeceksin. He demeyeceksin. It diyeceksin. Yani ona cansız bir insan olarak ondan bahsetme diyor. Ona insan muamelesi yapma diyor. O da bir aşağılık bir şerefsiz o diyor. Adam böyle dedi. Aynen böyle söyledi. Böyle konuş çok ayıp etti ama neyse. Zaten onu bulursam bir gün öldürürüm. Şimdi görevimize gideceğiz. Göreve gitmeden önce kimseye bulaşmayacağız. Yalnız bu lavuk geliyor. Dur bunu şuraya çekeyim. Şurada ben bunu yiyeyim. Yeni bir güç takviyesi yapmalıyım kendime diyordum zaten. Yapacağım. Şuradan bir yukarı çıkalım. Aa, yalnız peşimden gitti. Peki. O zaman şurada hemen çok yüksek puanımız var. Upgrade'leri yapmamız gerekiyor. Biz bunu zaten almıştık galiba. Pekala. Shield power'ımız var. Okey. Tamam, yeni bir yetenek daha alalım. Yeni yeteneğimiz kampçı şeklinde el. Zaten videonun altında yorumlarda bunu almamı istemiştiniz. Peki, onu da aldık. Termal görüşü salla şimdilik. Şimdi şuradan evet, şu health boost'u alalım çünkü canımız az. Canımızı arttırmış olduk bu sayede. Bunu da al abi. Okey.
Orada alırız. Tamam, manyak gibi bir cam boost'u yaşıyorum şu an. Acayip hayvan gibi cam boost'u yaşadım. 24.000 puanımız var. Güzel puan. Şu an için bir sorunumuz yok. Yeni yeteneğimiz de aha bu. Aha bu. Vahi. Vahi. Vay. Hoyt. Güzel. Yeni yeteneğimiz hayırlı olsun. Pekala. Çanağa düşürmedik. İyi yaptık. Peki. Cana bak. Canımız ne kadar arttı farkında mısınız? Selam cana. Şuradan uçarım. Şimdi canımızın çok artması iyi oldu. Şimdi göreve başlarken büyük ihtimalle oyun diyecek ki kardeşim senin canını bir fullleyelim der diye tahmin ediyorum. Ne indim be. Fulllemezse zaten 3-5 konsüm yaparız. Canı fulleriz. Bakalım şimdi nasıl bir görevimiz varmış. Dana'nın güvenli evinde. Bakalım neler olacak.
I think I might be able to get you close to McMullen. The news has been showing an endless loop of Blackwatch scientific teams turning up at Hives. Those teams have to be working for McMullen, right? If they are, then one of them has got to know how to get to him. Get into one of those areas and draw McMullen in.
McMullen is the key to all of this.
Yani McMullen mı? McFallen mı bu lavuğun?
He's head of research. He knows what happened to me.
McMullen. Tamam. McMullen. Peki bu McMullen'ı bulacağız. Bu arada canımızı fullememiş oyun. Yavşak oyun demek istiyorum buradan. Canımı fulleseydin ne olurdu demek istiyorum. Neyse çok önemli değil. Şimdi bu McMullen'ın aha şurada şey vardı lan. Çok güzel gördüm ha. Bulunduğu yere gidelim. Onu bir ziyaret edelim. Orada onu herhalde höpürdetmemizi isteyecek. Onu orada bir höpürdetip fokurtup köpürtelim. Oradan zaten Inter Milan Juventus finaline gideriz. Peki şuradan yukarılara tırmanalım müdür. Ha bakın şunu arkadaşlar, görevdeyseniz de ne olursa olsun haritada şu konsiyumlar, iki tane tatlı tatlı börek süper. Bunlar çıktığı zaman hop bunu alıyorsun abi. Bu çok önemli. Yani bunu unutmuyorsunuz. Haberiniz olsun. Prototype oynuyorsanız, bu videoyu izledikten sonra oynamayı düşünüyorsanız muhakkak ama muhakkak bunları almanız lazım. Çünkü bu çok önemli. Harbiden getirdiği puan çok fena. Şimdi göreceksiniz bakın kaç puan getiriyor. Bakın. 90.000 puan verdi. Yani bu müthiş bir puan. Aynı zamanda hem konsüm ettik, canımız arttı. Bu arada bu bölge virüslü bölgeymiş. Şehrin anası bellenmiş buralarda zaten farkındaysanız. Ha, biz virüslü bir bölgede mevzuya gireceğiz. Peki. Şuraya doğru şöyle ben uçayım ya. Yetecek mi? Taktik maktik uygulayalım dedim ama zor. Neyse şuradan. Oğlum altta herif kamyonu fırlattı attı, gözümün önünde gördüm ya.
Mess.
Tamam şimdi şeyi bul diyor, bir consume et diyor. Okey. Kumanları bul diyor. Biz şimdi yeni gücümüzü bir deneyelim. Şunlar üzerinde de görelim. Şu an daha henüz göremedik çünkü vuramadık yani. Ha ben ama şey yapacağım adamı buldum genel olarak. Selam canım. Gel bakayım. Bu arada bunları hiç izlemiyorduk. Bir tanesini izletelim size. Bakın buna girdiğiniz zaman adamın anılarını da elde ediyorsunuz bildiğiniz gibi.
The outbreak seemed to be centered around these areas.
Ama ben bu anılara çok fazla odaklanmıyorum. Çünkü harbiden çok odaklandığımız zaman çok fazla var yani. Tamam şimdi şuradan yardır diyor, gidelim. Kimliğimizi de zaten şu an kimse görmüyor. Ama oyunda saçma olan nokta şu. Yani helikopter var şurada, ben uçuyorum burada yani. Uçuyorum ya helikopter yani. Ya bu bizim adam nasıl uçuyor? Bu bizim askerler artık uçabiliyor mu falan. Bu hiç bu konuyu kurcalamıyorlar. Harbiden çok garip oluyor yani ya. Neyse şuradan biz gidelim. Zeus diyor, buralarda bir yerlerdedir diyor. Bizim biliyorsunuz kod adımız Zeus. Zeus projesi. Tamam. Bakalım ne diyor. Yine bu bundan var ya.
McMullen will only land if these sensors tell him it's safe.
Hem de iki tane var ha. Tamam bunları patlatırız, sorun değil. Peki. Buna yaklaşıp dedektörü sabotaj edebiliyormuşum. Lakin buna nasıl yaklaşacağım şu an asıl benim merakımı cezbediyor. Selamünaleyküm. Ha, ey bir şey olmadı. Güzel. Tamam böyle ben sabotaj edeyim ulan o zaman. Yanına geldiğinde sadece ötüyorsa ne olacak oğlum ya? Güzel. Selamünaleyküm muhtar, ne yaptınız? İyisiniz çocuklar, iyisiniz iyisiniz. 2, 4, 3, 4. Bunu kapatayım, bu kafa şişiriyor çünkü. Tamam bir tane şurada var. Hemen onu da iptal edelim. 2, 2, 2, 1. 2. Güzel, o da gitti. Ha belli bir süren var yani. Belli bir süre içerisinde yapmazsan makine sen olduğunu anlıyormuş. Okey, çok sıkıntı yok bizim için. Biz zaten hızlıca yaptık, hallettik onu. Bir tane de herhalde üstte var, öyle mi? Selamünaleyküm çocuklar. Duvardan tırmanabilme diye bir yeteneğimi keşfettim. Evet, Acemi Birliği'nde öğrendim bunu. Hadi bakın kolay gelsin, iyi nöbetler size. Yani yapay zekanın burada gerçekten müthiş bir beyin eksikliği var. Yapay zeka değil, yapay mal. Aa, adam önünde uçuyor ya. Adam önünde uçuyor baba, adama bir bak yani. McMullen geliyor öyle mi? Şimdi bunu burada kaçırıp consume etmeliyiz galiba.
Evet, McMullen aynen topuklayacak. Yemediler. Yemediler. Zaten alttan bir tane dayı gelmeye başladı. Ben bu virüsün ağzına sıçayım. Abi sıçarım ben bu virüsün ağızcıklarını ve... Abi siz bilmez misiniz? Biz buradan gelirdik, bu işi bitirirdik be. Hay Allah ya. Yani güzelmiş. Oha, oradan tutuyor adama sokuyor lan. Bak hop. Ha güzel ya. Oo yalnız can diye bir şey kalmadı. Şunu ben bir tutup şuraya atarım baba. Yalnız ben öleceğim. Konsüm edelim ha. Oo, oo gördünüz mü hareketi? Aman yarabbi bak bak bak. Bak ne yapıyor bak. Bir dakika, bir daha bir de birine yapmalıyım arkadaşlar. Dur. Bak şimdi bak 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 yaptığıma bak bak. Tut lan şunu. Bak hop fırlat onu. Huu, harika. Ulan bunun şeyi çok güzel ha. Çok hızlı yapıyor bak. Fırlatıyor atıyor hop alıyor içeri. Çok iyiymiş ya. Şu lavukları öldürüp bunların puanlarını toplamak lazım. Koçum oradan buradan giriyorsunuz. Bomba attı yavşaklar. Çekemedim ememedim değil mi? Şurayı ben patlatayım mı ya? Hiçbir yeri de patlatmamıştık. Hem patlatalım iyi olur. Helikopteri ele geçirmeyi bir deneyeyim. Bir deneyeyim. Şuradan bir geçirebilecek miyiz diye. Ama helikopter düştü. Oğlum bize ne? Havadan atom bombası mı atılıyor? Ne atılıyor ben anlamadım ki. Bir dakika şunu bir al abi. Havadan durmadan kafama roket atılıyor. Ama ben giderim o gider yanımda tık tık eder kardeşim bu saatten sonra da. Ah. Hayır bölgeyi dedim bir kurtarayım kurtarayım ama durmadan kafamıza roket düştüğü için. Şunu bir konsüm etmeye geldik, hemen onu konsüm edelim. Selam canım. Gel buraya anam. Güzel. Burası harbiden sıçmış bitmiş bir yer yalnız. Hadi lan bir vatana millete bir hayrımız dokunsun lan. Şu bölgeyi kurtarıyoruz arkadaşlar. Şu bölgeyi kurtaracağız. İlk kez yapacağız. Gel abi. Bir dakika kardeşim. Tamam güzel. Lan ne yapıyorsunuz ya? Yere düştü ya. Ha. Şuradan bir geç abi. Ha. Gel lan buraya. Gelin lan buraya. Yanlış yere fırlatmayaydı iyiydi tabi. Mala bağladı ya şu an. Abi biz bunları ikisini halletmemiz lazım. Abi nereye atıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Hayır ne yapıyor şu an? Bak nereye gidiyor bak. Mala bağladı oyunda anasını. 40 yılın başı bir vatana millete ayrımız dokunsun şu oyunda dedik. Yalnız iyi vuruyor ha bu ara. Bu skill harbiden iyi. Dur şunu bir şimdi alalım. Güzel.
Abi bu harbiden iyi ya. Baksana çok etkili vuruyor. Lavuğa bak lavuğa. Dur şunu hemen. Ölmesin de. Heh tamam ölmedi, güzel. Tamam bunu da aldık içimize. Şimdi burayı yok edeceğiz de. Nerede o? Üste mi? Üste. Bizim burayı yok edebilmemiz için bize çeşitli araç gereçler lazım ama onlar yok. Yani o yüzden burayı yok edemeyebiliriz şu an. Baktığın zaman bunu yok etmem için tank lazım, tüfek lazım. E o da yok, o da yok. Ha bir tane helikopter geliyor ama. Şunu tutup. Ya abi. Oyun da arada mala bağlamıyor değil ha. Bu havada ne tuttum lan? Şunu bir deneyelim. Şuna binmeyi bir de... Bağırmayın çocuklar. Şuna binmeyi bir deneyeceğiz. Nerede? Yok ona binilmiyor galiba lan. Ya da ona binmemiz galiba zor. O da olabilir, bilmiyorum. Neyse şimdi şunu patlatabilmemiz burada şu an çok olası gözükmüyor ama birazcık daha deneyelim. Bir kaybımız yok nasılsa. Biri daha gitti orada. Ah! Oradan oraya yetişir. Oha! Oradan oraya yetişiyordu abi. Bak bir daha deniyorum. Bak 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 hop. Yok lan öldüm sen. Şunu bir yakalayayım ya. Yok abi ona binilmiyor galiba. E bunu biz nasıl yok edebiliriz ki? Zor. Peki. Yalnız bu buraya bir sürü lavuk çağırdı şu an.
Teams find cover and await clearance to evacuate.
Onu da oraya attık ama boşa gitti yani bildiğin. Ha eleman buradaymış. Şuradan bir uzaktan deneyeceğim. Hop hop. O benim üstüme geliyordu zaten, yok oldu. Ya bunlara binilmiyor abi. Burada tank mank yok, tüfek yok. Bizim bunu patlatmamız zor. Bunlara yetişip şöyle bir... Onlara binilmiyor ya. Oha ne oldu lan? Çok iyi düştü o ha. Düştü mü, patladı mı o? Göremedim tam. Şuradan da ona atla. Ondan ona atlayıp onu patlattım arasına. Şunu da halledelim şurada. Gel bakayım buraya. Ha, şuradan yakala şunu. Güzel. Canım çok azdı. İyi konsüm ettik son anda. İnsanlar yeme. Pislik yaratık. Gerçi onlar da insan değil. Öldürdüklerine baktığın zaman. Şunu vur ya. Havada! Uf çok epikti be. At ona. <laughs> Abi ta helikopteri tuttu çekti. Dur şunu al. Şuraya at. E bunu ben nasıl patlatayım dayı ya?
Şöyle atsak. Ya bir etkisi olmadı. Ya ben gidiyorum ya. Bırak Allah aşkına, biz bunu nasıl yok edeceğiz ya? Bunu burada yok etmek pek mümkün değil gözüküyor. Vallahi öyle gözüküyor. Onlar da gelsin peşimden gelsin. Neyse ben görev yerine doğru gideyim. Şuralara da bir göz atayım, bir şey var mı falan diye. Mavi puanlardan var ya, onlardan bulursak alalım diyorum ama. Bu geliyor mu lan hala peşimden? Gel. Ah. <laughs> Çok iyi düşürmedim mi ya? Baktım geliyor abi böyle tırıs tırıs. Dedim şunu bir öldüreyim. İyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Tamam, şuradan devam. Devam yollara. Devam. Nem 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 nana. Biz eğer bir bölgeyi almaya karar verirsek bu videonun altında onu da yazabilirsiniz. Bu arada bu Empire State binası galiba ama o değil mi? Aynen şuymuş Empire State. Bir daha böyle bir şey yapmaya karar verirsek gidelim bir tane tankı kaçıralım. Çünkü tankla büyük ihtimalle patlatabileceğiz. Şu Empire State'e de ben tırmanırım acı bu arada. Onu da artık yapmadı demezsiniz. Hem de ne tırmanma bak. Bak hem de ha. Neyse işte bir tank kaçırırız. Tankla patlatırız. Şuradan. Oo, ucunda varmış. Oo, güzel oldu. Oradan da çok temiz atladık baba. Oradan da temiz uçtuk baba. Vallahi iyi oldu. Vallahi temiz oldu. Yalnız ben videoda olduğumu yine unuttum. Kaç saat oldu bu video bilmiyorum. <laughs> Ama o çok olmuş. Neyse arkadaşlar, biz bu bölümümüzü burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Dediğim gibi bu videonun altında yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda şu zile basmayı da unutmayın. Neyse bu video burada bitiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine yayınlar. Abone olmayı unutmayın.